Arkadaşlar selam. Ee, dün bir tane dikenler tacı almıştım. Bugün bu küçük saksıya bunu dikeceğim. Ee, fazla büyük bir saksı almadım çünkü dikenler tacım zaten gördüğünüz gibi böyle minnak bir şey. Şimdi arkadaşlar fazla büyük olduğu zaman e, kök gelişiminin iyi olmadığını e, biliyoruz. O yüzden yavaş yavaş büyük saksılara geçeceğiz. Biraz toprak aldım. Şimdi biraz toprak ilavesi yapıyorum şu anda. Tabii ki saksının altını deldim çiviyle. Şöyle biraz. Şimdi bunu böyle güzelce oynatıyoruz yerinden arkadaşlar. Ve de şöyle yaptım. Ters çeviriyorum hatta. Tamam. Fazla zedelemeden. Ay çok tatlı oldu ya. Fazla zedelemeden böyle güzelce ekiyorum. Umuyorum, umuyorum ki yeni saksısını çok sever. Balkonumu sever ve gelişir. Çiçekler yerlerine alışana kadar biraz yadırgama yapabiliyorlar ama toprak ilavesini yavaş yavaş yapıyorum arkadaşlar. Şöyle güzelce çıkıyoruz. Şöyle biraz sallayınca güzel oturuyor çiçek. Kökünün böyle sağlam olması için biraz bastırmak gerekiyor. Birazcık daha toprak ilavesi. Evet. Balkonumun yeni misafiri. Bunu diktim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saksıya da çok yakıştı. Şimdi birazcık tabii ki her bitkide olduğu gibi can suyunu veriyoruz. Güzelce suluyoruz. Çok az bir şekilde.
Evet. Ve de alışması için masanın üzerinde şöyle şu köşeye koyacağım arkadaşlar. Buradan bolca ışık da alır. Alışsın. Bu ara, bu arada arkadaşlar bu minderi de kendim ördüm. Çiçeklerimi tekrar size göstermek istiyorum. Bakın kalaşnikovlar açtı. Burada böyle bir sardunyam var. Şunu çok seviyorum arkadaşlar. Bu leş kaktüse benziyor ama hiç çiçek açmadı bugüne kadar. Anlam, anlamadım yani. Bu değişik bir tür herhalde. Leş kaktüs görüntüsünde ama çiçek hiç olmadı ama sarkması çok hoşuma gidiyor. Güzel sarkıyor yani.